Yeni yıl hediyelerinin tam zamanı. Akıllı telefonlardan kahve makinelerine, saç şekillendiricilerden akıllı saatlere, çeşit çeşit yeni yıl hediyesini keşfetmenin MediaMarkt'la tam zamanı.
Sinan Yılmaz'ı bir manipülasyon yapıldı kardeşim burada. Dakika üzerinden dakika manipülasyonu yapıldı burada. 1974 dakika sadece lig. Avrupa Ligi'ni 607.
Tamam 38 maç 38 maç oynanıyor oğlum Serie A'da. 20 takımlı lig.
Kardeşim rotasyona giremez mi bu adam? 9 tane de Avrupa Ligi maçı oynamış. 28, 9, 37 maç ediyor.
Tamam. Yani o maçlarda o son 10 dakikada girebilirsin.
Da 600 dakikayı da koy. 600 dakikayı da koy.
Yeterli değil.
2500 dakika ediyor. Daha ne oynamış da orada?
Yetmez.
2500 dakika oynamış adam.
O kadar maça çıkan yani 38 lig işte final oynadılar, yarı final oynadılar şeyde Avrupa Ligi'nde. Öyle şeylerde as oyuncular 4000 dakika alır.
Geçen sezon yarı final mi oynadılar ya Avrupa Ligi'nde?
Leverkusen'e elendiler ya.
O bir önceki sezon.
Geçen sezon oğlum.
Hayır. Abi Kerem Demirbay Leverkusen'de o zaman.
Geçen sezon.
Nasıl geçen sezon?
Hayır hayır, geçen sezonda Leverkusen elendiler ya. Geçen sezonda Roma yarı finalde elendi Leverkusen'e.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, onu kaçırmışım.
Şeyin Lukaku'nun falan kaçırdığı direkten dönen pozisyon. De Rossi ile hatta şey yaptılar.
Tamam zaten 6. Orada şey oynadılar mı acaba? Son 32 oynadılar mı? Onlar son 16 mı oynadılar direkt?
Onu bilmiyorum.
2, 8, bir tane de yarı final oynasa 9 işte, tamam abi 9 maç.
Tamam. Yani orada zaten Leverkusen maçlarında yoktu Dybala.
Bir tane maç kaçırmış yani.
Bak en önemli maçta yoktu. Hatırlıyorum. Yedekti yani.
Ben hatırlamıyorum. Ben komple Leverkusen'le oynadıklarını da hatırlamıyorum zaten.
Yani ya bak şeyde
Ona bir Ataberk baksana ya.
Bak bu tartışma bütün sene eğer gelirse falan var ya, burası
dakika konusu
Hayır, sadece bir dakika
karışacak abi.
ben izlemedim.
Eğer
manipülasyonu yapıldı kardeşim. Burada bütün sezon 1974 dakika oynanmış gibi.
Leverkusen maçında Dybala yedekmiş, oyuna girmemiş.
Kardeşim bu Dybala'nın sorunu değil. Bu hocanın sorunu. Bu hocanın sorunu oynatmamış. Adam oynayabilecek durumda oraya gelmiş mi kardeşim?
ya
Yedekte durmuş.
Gelmiş.
arkadaşlar bak geldik, bu adam sayıyor tamam mı sakatlıkları. Yorgunluktan sakatlık mı olur diyor. Kas yorgunluğu sakatlığına diyor ki adam çok çalışmış ondan olmuş diyor.
Kardeşim o
<laughs>
Transfermarkt'ın çevirisinin hatası o ya.
<laughs>
O öyle şey olur mu? Kas yorgunluğu neymiş yani?
Ya o makarası zaten işin de. Bak şey sözüne katılıyorum. Belli bir tecrübe sahibi olması lazım Galatasaray'da hücumların kararını verecek oyuncu. Karar mekanizması. Belli bir tecrübede olması gerekiyor. Ve Gabriel Sara en çok karar veren ikinci oyuncu Mertens'ten sonra. Gabriel Sara daha 24-25 yaşında. Avrupa futbolunda da kanıtlamış kendini. Belli bir hem gençliği var hem enerjisi var hem olgunluğu var. Gabriel Sara o yüzden cuk oturdu.
Evet.
John Arias da öyle olurdu. Bak bu
Arias öyle olur, ona itirazım yok.
Mertens'ten sonraki oyuncunun yaşlı da olabilir ama atikliği, çevikliği olması çok önemli bence.
Dar alanda çabuk oyuncu olması çok önemli bence.
Dybala'da var o.
Mesela işte onu son 2 senede Dybala'yı izlemedim o kadar. Yani 2-3 seneki halini izleyip net bir yorum yapabilirim. Şu andaki Dybala şeyim yok yani. O Leverkusen maçlarını izledim. Orada da yoktu. Oradan biliyorum zaten. Roma'yı izlemişliğim yok yani o kadar.
Siz inanılmaz oldunuz ya.
İki maçta İtalya Kupası oynamış bu arada.
<laughs> Çok oynamış İtalya Kupası'nda.
İtalya Kupası'nda da başkası oynasın kardeşim.
Yormuşlar.
Yıldız oyuncu bu.
İşte demek ki acaba rotasyona mı düşmüş de kupada oynatmışlar.
Bak bakalım Osimhen kaç tane Türkiye Kupası maçı oynayacak bu sezon. Belki bir tek finalde oynar.
As olduğu için oynatmazlar adam. As oyuncuyu kupada oynatmaz.
İşte Dybala'yı da o yüzden oynatmamışlar. <laughs> Tottenham'da bile rotasyona sokmuşlar. Düşün öyle oyuncu. O kadar önemli ki önemli maçta bile rotasyona girmiş.
Şimdi <laughs>
<laughs> Ya bu adam gelirse ben bu seneyi düşünemiyorum bundan sonrasını.
dur daha izlemedik adamı ya. Ya izleyelim bir bakalım. Nasıl son 2 senesi nasılmış onu görmeden yorum yapmak şey de.
Ama burada taç hırsızlığı yapıldı kardeşim. Burada dakika manipülasyonu yapıldı.
Dakika hırsızı.
Burada Avrupa Ligi'nin dakikaları eklenmedi kardeşim bu adamın sezon dakikalarına.
Fark etmez, sezonda 2000 dakikadan az süre almış ilk 11 oyuncusu olmaz.
2500 dakika ediyor ya.
Hayır ligde ya. Ligde 38 maçta işte rotasyon mu abi adam?
Ya rotasyona sokmuşlar kardeşim adamı, olabilir.
Zaten onu diyorum yani. Rotasyon adam yani.
Adam rotasyon yok artık. Adam rotasyon. Yedek oyuncu diyorsun yani.
Rotasyonmuş Roma'da. Yedek değil, rotasyon işte. Bir üstü. Rotasyonmuş yani.
Rotasyon bence bir altı oluyor da.
Hayır. Yedeğin üstü.
He, anladım.
Arada bir giriyor diyor yani.
11 topçusu değil diyorsun yani.
İlk 11 ile yedek arasında rotasyon.
Hiç katılmıyorum. Bu gayet yeterli bir maç sayısı ve şey.
2000 dakikanın altı ilk 11 oyuncusu olmaz.
Gayet yeterli bir maç sayısı olduğunu düşünüyorum.
Peki, gol sayıları çok yüksek ama dakikasına göre.
Asist sayıları da yüksek.
Gol asisti yüksek.
Ya totalde 15 16 gol 10 asist yapmış.
Ya dur bir izleyelim adamı şimdi, direkt yargılamak istemiyorum da. Mertens'in alternatifini 30 yaşından sonra alabilirsin. Ama mesela şeyi biliyorum mesela De Arrascaeta diye bir Uruguaylı var bu şeyleri. Milli takımda da oynuyor, 10 numarası. Kısa, çabuk, yetenekli, zeki, 10 numara modeli Güney Amerika. Mertens'e benzeyen bir profil. Güney Amerikalı modeli. Mesela o modelde oynayabilecekse Dybala, Mertens sonrası bayrağı devredersin. Ama bu sakatlık geçmişi ve dakika geçmişi oralarda soru işaretleri oluşturuyor.
Sakat geçmişinde abartı olduğunu düşünüyorum yani. Burada
Büyük sakatlığı yok ama sık sık yani.
bir tane 2022-2023 sezonunda bir ay süren 9 maç kaçırdığı bir şey var.
Transfer market'a da çok güvenmiyorum bu konuda ya.
Evet. Mesela aynı sakatlığı onlar şey yapabiliyor. İki fark bak mesela şurada. Diyor ki bir gün 12 gün. Aslında bu aynı sakatlık yani. Eylül'den Ekim'e
Evet.
Evet,
Evet.
kadar işte yani o.
olabilir.
O hataları yapıyorlar.
Aynen öyle şeyler oluyor.
Yapıyorlar yani.
Çok güvenmemek lazım ama ben Dybala'yı son sözüm isterim. Çok net soruyorum. İster misin istemez misin?
Valla ben burayı şeyde bırakmak istiyorum.
Kardeşim eyyam yapmayın bana. İster misin istemez misin?
Ben eyyam yapmak istiyorum.
Net olalım. Net olalım kardeşim, net olalım. Sonuç itibariyle bu adama bir ilgi var. Bu adam ya gelecek ya gelmeyecek. İki ihtimal var. Bu iki ihtimal üzerinden değerlendirelim lütfen.
Ben Arias'ı istiyorum.
Onu ben de istiyorum, o ayrı. Ben muadil görmüyorum ama ikisini.
Dybala için de şimdi izlemedim 2 senedir dediğim gibi. İzlemediğim adam hakkında yorum yapamam yani.
Arkadaşlar görüyorsunuz burada net bir tavır ortaya konmuyor.
Geçmişini biliyorum. Ama tahminim sadece
Yok, net bir tavır ben koyamıyorum ya bu
Burası Sami Yen izleyicilerinin insafına, vicdanına bırakıyorum bu bölümü. <laughs> Burada yapılan bu dakika manipülasyonlarını, her şeyi izleyicilerimize bırakıyorum.
dışarıdan bir göz olarak bu sakatlık ve oynama dakika süreleri ve yaşının 31 orada soğuğum ama izlemem lazım. Esas stoper alınması gerekiyor. Dördüncü partta oradan geçelim.
Mertens Napoli'nin son sezonunda yedekti biliyorsun değil mi? Sen o zaman itiraz ettin mi Mertens'e?
Hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum ya.
Bayağı yedekti yani, hani hiç 11'i çok azdı mesela Mertens'in Galatasaray'a gelmeden önceki sezonu. Son sezonu.
Hiç.
Gol sayıları falan da düşüktü hatta normal kariyerinin ortalaması.
Ama böyle bir sakatlık şeyi hiç olmadı Mertens.
İşte oynamadığı için sakatlanmamıştı.
Bir de çabuktu.
<laughs> Ama Mertens sakatlanmıyor bu arada yani maşallah.
Hep çabuk adam ya. Hep çabuk adam yani. Ya çok profesyonel adam.
Evet.
Çok Mertens'e itiraz etmedim herhalde ya hiç. Yani öyle hiç hatırlamıyorum Mertens. Ya çünkü adam maksimumunu veriyor. Maksimumunu veren adamı ben şey yapmam yani.
Ben şöyle bakıyorum Dybala'ya. Hani işin dalgasını bir kenara bırakalım. Bonservis, yıllık ücret. Yani bir kere bunlardan bağımsız konuşmak istemiyorum.
Tabii. Tabii.
Ve üçüncüsü de neye mal olacak? Neye mal olacaktan kastım şu. Dybala'yı yazarak kimleri yazamayacağım veya benim listemde kimler varken ben Dybala'yı alıyorum. Bunlar benim için çok önemli. Yani Dybala'yı istersin istemezsin o çok şeye giriyor.
Ona katılıyorum. Ama ben isterim.
Kahvehane <laughs> muhabbetine giriyor, anladın mı?
Yok kahvehanede o kadar değil, ben isterim. Diyelim. Bakalım günler bize neler gösterecek Dybala transferiyle ilgili.
Peki o zaman seni bir de bir yaz transfer dönemine geri döndüreyim.
Döndür.
Hatırlar mısın bilmiyorum. Bir gün telefonun çaldı. Kerem Övet arayıp abi Dybala ile ciddi şekilde ilgileniyorlar. Bir mevzu var diye seni aramıştım.
Doğru.
O zaman da Gardi'den yine bildiğim kadarıyla bir teklif geliyor. Böyle bir şey yapabiliriz diye transfer döneminin başında. Fakat sonrasında Gardi ile bir ara bir kopuş var abi. Bir kopuş periyodu var.
Osimhen'e kadar var o kopuş.
Due.
Osimhen'e kadar var o kopuş periyodu.
Due transferinde oldu.
Aynen öyle. Ve oradan sonra o hikaye kapandı. Bir daha hiç gündeme de gelmedi. Bu arada tabii stoper transferi konusunda da konuşuruz. Skriniar ismi de bu arada. O da transfer döneminin son döneminde, yaz transfer döneminin sonlarında gündeme gelmişti Galatasaray'da.
Evet.
Yani iki isim de aslında hem Dybala hem Skriniar isimleri yaz transfer döneminde de konuşulan iki isimdi.
Galatasaray listesinde olan oyunculardı.
Evet, listesinde olan oyunculardı ve ben şöyle düşünüyorum. Dybala işi yaz transfer döneminin başında çıktığına göre Okan Hoca muhtemelen Dybala'yı istiyor abi. Yani yok yok.
Kim istemez ya? Kim istemez?
Yere bakıyor.
Zaha'ya da böyle diyordunuz.
Yere bakıyor.
Zaha konusunda da ben şunu söyleyeyim. Bugün hiç Galatasaray'a gelmemiş olsa Lyon'dan ayrılan oyuncu olarak gene isterim mesela Zaha'yı. Ben yetenekli oyuncu seviyorum kardeşim yani.
Doymuyor adam.
Doymam.
Aynı kuyuya düşmek istiyor.
Doymam. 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 Yani ben yetenekli oyuncu seviyorum kardeşim. Yani tamam.
Aynı kuyuya düşmek istiyor adam. Ne diyeyim ya.
Ama yani Dybala o karakterde bir oyuncu değil. Zaha başka bir şey çıktı yani karakter olarak zaten en büyük endişe de oydu Zaha ile ilgili.
Ya olabilir.
Başka bir şey çıktı. Ziyech'i hiç saymıyorum. Ziyech zaten gamsız yani, o başka bir şey. Dybala <coughs> öyle bir oyuncu değil yani. Şu ana kadar izlediğim Dybala en azından.
Ya bu arada bu Dybala işi Gardi ile ilgili. Yani İtalya transferi çok fazla Gardi oldu. Gardi ile şimdi çok başarılı transferler yapınca oradaki forsunu kullanmak istiyor. Gardi şu anda düşünmez Galatasaray'ın ihtiyacı Dybala mı stoper mi? Hangi yıldızı varsa, hangi yüksek maaşlı varsa, hangisinden yüksek komisyonu <laughs> varsa onu ittirmeye çalışır yani şu anda. O yüzden Gardi'nin de her dediğini yapmak zorunda da değilsin. Yani Trabzonspor'a şampiyonluk kazandırdı, Galatasaray'a kazandırdı, aldığı transferlerle çok iyi, yüzdesi çok yüksek gidiyor.
Yok canım.
Çok iyi iş yapıyor. Onlar ayrı mesele. Ama şu anda senin ihtiyacın stoperse stopere gidersin abi.
Stopere gidiyor işte, adam anlattı.
Yani ama Skriniar da istediğin stoper mi?
Skriniar diyor, anlatıyor burada.
Yani Gardi'nin elinde değilse senin istediğin stoper profili. Mesela ben Skriniar'ı çok beğenirim ama hani yüksek toplarda iyi vesaire ama Skriniar da senin istediğin profil değil. Şu anda mesela daha Davinson'un genci, daha böyle evet geniş atlet.
Geniş alanda daha iyi birisi lazım diyorsun.
Yani o şeyde tabii iyiydi.
Ya Skriniar aslında şeydi, hızı şeyi iyiydi, atletizmi.
İyiydi canım da artık
Ama son durumunu ben de bilmiyorum. O bir kaburga sakatlığı yaşadı.
Euro 2024'te o kadar iyi değildi. Ben onu şey yaptım.
Ya takımı da çok kötüydü ama be.
Kötü kötü ama gene de derin savunma artık biraz derin yapıyor.
Çok savunmada, çok derin savunmada kaldılar.
Yani eskisi gibi şey çıkamıyor. Biraz daha derinde yapıyor. Ona dikkat etmiştim. Ya ama mesela Inter'de bir tane çocuk var sağ stoper.
Evet.
Biz çek miydi? Öyle bir şey.
Hmm.
Yani o mesela çok atlet bir stoper. Gerçi geçen sene yedekte de şimdi o çok oynatmaya başladılar. Onu mesela bir 6 aylık falan çözse müthiş olur. Mesela öyle çok süratli işte ikili mücadele canavarı.
Hmm.
Öyle bir model. Şimdi Gardi'nin elinde öyle bir model yoksa Gardi abi bende bundan var sarayım mı sanayla olmasın yani o
Peki.
Evet.
transfer. Onu demeye getiriyorum.
Evet tabii orası doğru. Ona katılıyorum.
Yani Skriniar bana <laughs> lazım değilse Gardi'nin elinde Skriniar var diye onu almayayım yani.
Peki Skriniar konusunda şunu soracağım sana. Sağında Davinson, solunda Jakobs'la beraber değerlendirmeni rica edeceğim.
Merkeze tabii merkeze koyarsın. Ya en azından Kaan ve Apo'ya göre çok daha yüksek hava topu
Merkeze koyuyor.
Kesin, kesin.
alır.
Kafa toplarında çok daha iyi olur.
Yani dünkü maça Banza bütün hava toplarını aldı.
Evet.
Abi duran toplarda da öyle yani.
Yani tabii duran toplarda ilk defa bir rakibi Galatasaray'dan çok daha etkili duran
Her topa vurdu Trabzonspor. Evet.
Hadi duran topu de ki Trabzonspor çok iyi kullandı.
top kullandı yani.
Bazen hakikaten çok iyi kullandı.
Evet.
Ona yapacak bir şey yok.
Çam acayip açıyor ya.
Adam vurur yani. O kadar iyi kaliteli ortadan sonra.
Evet.
Banza uzun kalıyor işte Kaan ve Apo'ya göre.
Ama daha büyük sıkıntı Sinan'ın dediği bence.
Doğru.
Oyun içindeki uzun
Evet.
Doğru.
toplarda, yüksek toplarda problem oluyor.
Tabii. Üçüncü gol öyle geldi.
Evet.
Avut'tan çıktı bilmem ne. Geç onu. Adam Abdülkerim'in üzerinden sanki böyle şey basketbol elle indiriyor gibi.
Yani Skriniar'ın üzerinden vuramazsın onu işte.
Evet.
Aynen. Berkan'ın uzaklaştığı yer yanlış.
O kadar vuramazsın.
Oradan pozisyon oldu işte. Bir de başka bu golde de yani.
Evet. Tabii.
Ama şey o golde işte devamında Abdülkerim'in üzerinden çok kolay indirdi adam.
Evet.
Yani tık diye indirdi yani. Bozamadı.
Banza'yı. En azından yüksek toplarda daha yani yine bir şey kazandırır ama bence oraya daha atletik bir
Ben dediğim gibi ben hala kafamda Jakobs'un sol stoper oynadığı bir senaryo var abi bende.
olabilir. Onu zaten görmemiz lazım.
Evet.
Yani denememiz lazım.
Çünkü ben Jakobs'un Galatasaray'da kanat bek oynayabileceğini düşünmüyorum.
Ya Şallay'ın önde oynayamaması gibi diyorsun aslında.
Evet. Çünkü Galatasaray'ın oyununa hizmet etmez onun sol kanat bek oynaması.
Yani kanat bek yine kurtarır abi. Şalay çok önde sol açık oynuyordu yani. Yani kanat bekte yine ön tarafta Mertensler, Yunuslar gene olur. Yani Jakobs o kadar sırıtmayabilir. Daha geriden geliyor çünkü. Şalay çok önde oynadı, açık oynadı.
Yani Jakobs daha dengeleyip sağ taraftaki oyuncuyu daha önde kullanabilir Galatasaray.
Tabii.
O doğru.
Evet. Ama şimdi Kayseri deplasmanında solda Jakobs, sağda Jelert görürsen o dediğini görebiliriz. Yaratıcılık eksik kalabilir.
Evet. Kanat beklerde.
Tabii, tabii.
Abdülkerim de bu kadar hem yorgun, iğneli hem düşük performansken belki Kayseri maçına deneyebilirsin Jakobs'u sol stoper.
Abi çünkü iki tane Jakobs ve Davinson atlet ötesi artık.
Evet.
İki tane adam varken ortaya da bir tane Skriniar gibi işte hava toplarında ki Skriniar da çok ağır oyuncu değildir bu arada. Eskiden değildi en azından. Son döneminde Paris'te tabii çok az oynadı. Paris Saint-Germain'de izlemiyorum.
Acerbi gibi değildi hiçbir zaman yani.
Değildi, değildi, değildi.
Değildi evet.
Acerbi çok hantal.
Doğru.
Öyle açık alanda hiç yetişemeyecek falan
Evet.
Doğru.
değildi yani. Şimdiki durumunu bilmemekle beraber söylüyorum bunu ama bir tane oturaklı geleni geçeni kesecek baba. Yanında bir tane Davinson, Jakobs.
Bahsettiğin modelde gayet mantıklı abi. Bence okey.
Hem oyuna katılacak iki
Eyvallah.
Ama yani bir Jakobs'u da görmek lazım stoperde.
tane şey görmek lazım. Ben kesin görmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bu arada Kaan'ın merkez, Davinson'un sağ stoper oynadığı maçlar vardı çokça.
Onlar da daha iyiydi.
Evet.
Orada da olabilir yani.
Çok daha iyiydi.
Yani yüksek topta problem olabilir ama düşene en azından Davinson'lar süpürebilir.
Doğru.
Yani belki önümüzdeki Kayseri maçında görürüz işte. Belki Kaan merkez, Davinson sağ stoper olur. Göreceğiz bakalım.
Bu arada tabii Galatasaray'ın bütün sakatlarının dönmüş olması da artık bayağı büyük bir avantaj olacak Galatasaray adına. Çünkü alıştık artık yani bu kadar eksikle oynamaya. Şalay yok bir tek sarı kart cezasından ötürü.
Evet. Ama şunu da söylemek lazım abi. Yani Galatasaray'ın bir üçlü mü dörtlü mü üzerinden <clears throat> oynayıp oynamayacağını bir karar vermesi lazım ki bütün bu stoper transferi, kanat transferi, işte Arias mı olacak, başka türlü bir kanat mı olacak?
Kesin. Kesin.
Biraz bununla alakalı. Hoca şey yapmak istiyor. İkisini de oynayabilecek, işte ya da hibrit oynayabileceği ikisine de yatkın oyuncular istiyor ama şu an mesela Galatasaray'ın net sağ beki yok gibi abi.
Evet.
Hani Jelert dörtlünün sağ bekinde güvenilen bir isim gibi durmuyor. Yani hoca dün ilk yine Nwakaeme karşısında onu çıkardı. Haklıydı da bu arada.
Evet.
Kötü de oynamadı bence Jelert.
Ama dörtlünün sağ beki Nwakaeme'ye yapması da Okan Hoca'nın hatasıydı bence.
Evet.
Başlangıç hatasıydı.
Hı hı.
Yani üçlü başla, Jelert'i kanat bek yap, Kaan karşılasın Nwakaeme'yi. Çok daha doğru durur karşısında.
Yani ben zaten üçlüden devam etmesi gerektiğini düşünüyorum Galatasaray'ın.
Ben bu arada kesin. Ben bu arada şu anlamda da söylüyorum.
Transferlerinde ona göre olması gerektiğini.
Yani sadece transfere karar verme anlamında değil. Oyun sistemi de bir türlü net oturamıyor abi.
Evet.
Yani sürekli değiştirdiğimiz için yani bir şey yok. Oyuncularda da bir oturmuşluk yok. Ya belki bu kadar çok gol yemen de etkenlerden bir tanesi de bu yani. Ben öyle
Doğru.
Ben de katılıyorum.
düşünüyorum mesela.
Doğru.
Orada bir artık karar verilmesi gerekecek gibi transfer de ona göre şekillenecek. Onun dışında beklentiniz olan mevki önceliği nedir Sinan?
Her hafta değişiyor ya.
Evet, değil mi?
Malmö maçında hiç pozisyona giremedi takım.
Evet.
Batshuayi çok kötüydü. Bu Batshuayi ile gitmeyebilir bu iş, bir ikinci forvet diyordum. Ama şimdi de Trabzonspor maçında savunma, Davinson olmadığında savunmanın durumu içler acısı. Bu seviyede bu düşük seviye stoperlik yapılmaz. Yani Metehan da çok kötüydü.
Evet.
Abdülkerim de dün inanılmaz ağırdı. Abi goldeki hatayı geçiyorum. Çok ağır kalıyor. Bu kritik nokta.
Evet.
Hatayı yapmazsın bir sonraki maç. Dikkat edersin.
Doğru.
Ama hızlanamazsın ki 31 yaşından sonra hızlı olamazsın yani.
Tabii.
Hatayı yapmamak çözülebilir de.
Bu giderek aşağı gidecek bir de.
Evet.
Evet yani bu fiziksel değerler yükselmez yani 31'den sonra.
Evet.
Birden antallaştılar. Nelson da, Kaan da, Abdülkerim de. Orada antrenörlere de bir bakmak lazım. Yani bu stoperler niye bu kadar ağırlaştı ve antallaştı? Yani Okan Hoca'nın antrenörlerine bir sormak gerekir bu konuyu yani. Yani birden, üçü birden. Hadi Kaan hep öyleydi de Nelson ve Abdülkerim ilk iki senenin şampiyon stoperleri.
Evet.
Ne oldu bu adamlara ya? Abdülkerim yine maksimumunu ve ya elinden geleni yapıyor. Ama
Davinson varken en azından toparlıyor.
düştüğünü net anlıyorsun. 6 ayda ben Abdülkerim'in düşüşünü çok net görüyorum yani.
Anlıyorsun.